Arkadaşlar merhabalar, Enes Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? İç kuvvetleri bir önceki dersimizde bitirdik. Kayaçları işledik. Şimdi ise dış kuvvetlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi hocam dış kuvvetler gerçekten de çok uzun bir konu ama biz sizlerle bunu uzun bir şekilde işleyecek miyiz? Tabii ki de hayır. Sadece ÖSYM'nin değindiği MEB kitaplarında önemli olan yerlere değineceğiz arkadaşlar. Yani sadece dış kuvvetleri ayrıntılı bir şekilde işlesek bu ders 1-2 saat sürer. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bizim amacımız sınavda gelebilecek soruları yapabilmek, denemelerde, soru bankalarında gelebilecek soruları yapabilmektir. O yüzden fazla ayrıntıya girmeden ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, bu konulardan nasıl sorular çıkar, bunları sizlerle birlikte işleyeceğiz. Hocam diyeceksiniz ki hep konu konu gidiyoruz. Hiç soru çözümleri olmayacak mı derseniz olacak arkadaşlar. Konu konu TYT Coğrafya soru çözümleri de gelecek tabii ki. Daha sonra da deneme sınavları gelecek. Peki burada hangi kaynakları kullanıyoruz? Tabii ki de hız yayınlarını kullanıyoruz arkadaşlar. Sorularını bizatihi kendi kanalımda çözdüğüm hız yayınları. Tek tek sorularına baktım arkadaşlar. İçerisinde ÖSYM soruları da olduğu, ÖSYM'ye yakın soruların olduğu, kolay, orta ve zor seviye tam olarak ÖSYM'nin belirlediği sorulara, soru kalıplarına, soru niteliklerine benzer soruları görüyoruz biz. O yüzden Hız Yayınları TYT Coğrafya Soru Bankası'nı ve Sosyal Bilgiler Deneme Sınavını alıp rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Burada da o kaynaklardan yani hız yayınlarından yararlanarak bir konu konu TYT Coğrafya soru çözümleri de yapacağız sizlerle. Konuları iyice pekiştireceğiz. O zaman lafı çok uzatmıyorum. Sizler de lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hep birlikte dış kuvvetler dersimize geçelim. Şimdi dış kuvvetler, iç kuvvetler. Hocam iç kuvvet neydi? Kaynağını mantodan alan kuvvete iç kuvvet denirdi. Yani mantodaki konveksiyonel akıntılardan alıyordu. Dış kuvvet ise kaynağını güneşten alır arkadaşlar. Dış kuvvetlerin kaynağı tamamıyla nedir? Güneştir diyeceğiz. Akarsular, rüzgarlar, buzullar, dalga ve akıntılar, yeraltı suları. Ya hocam benim önümde bir kaynak var. O kaynakta yeraltı suları demiyor, karstik şekiller diyor. Doğrudur arkadaşlar. Yeraltı suları, karstik şekiller ikisi de kaynaklarınızda yer alabilir ki zaten MEB kitaplarında da iki şekilde yer alıyor. Hadi bakalım. En önemlisi burada akarsudur. Soru gelirse kesinlikle akarsulardan gelir arkadaşlar. Diğerlerinden gelme ihtimali birazcık düşük. Şimdi şöyle bir akarsuya bakalım. Hocam akarsu ne demek? Belirli bir yatak içerisinde akan akarsudur. Peki hocam bu akarsuyun aktığı yatağa ne isim verilir derseniz vadi denilir. Genellikle akarsuyun aktığı yatağa biz ne deriz? Vadi ismini veririz. Bakın bir akarsu vadisini görüyoruz burada. Akarsuyun Doğduğu yere kaynak noktası denir. Hani kaynak suları deniliyor ya, görüyoruz biz değil mi? Yani bir pet şişe su aldığımız zaman üstünde yazar kaynak suyu. Nereden geliyormuş? Dağların tepesinden geliyormuş arkadaşlar. Biz buna kaynak deriz, doğduğu yerdir. Akarsuyun denize döküldüğü kısım ise ağız noktasıdır. Akarsu ağız kısmı denildiğinde akarsuyun denize döküldüğü yer aklınıza gelsin arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir akarsu vadisini görüyoruz. Denge profiline şimdi geleceğiz. Bir de akarsuyun denizde taban olmuş taban seviyesini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bir akarsu profiliydi. Akarsular hem aşındırma hem de biriktirme yaparlar. Hocam bir akarsu nasıl aşındırma yapar? Biriktirmeyi konuşacağız sizinle ama şimdi bir aşındırmayı konuşalım. Değerli arkadaşlar, bir akarsuyun aşındırma yapabilmesi için en temel şey eğimdir. Düz bir yerde akan akarsu aşındırmayı kolay kolay yapamaz. Ama eğimli bir yerden akan, mesela şurayı düşünün, eğimli bir yerden akan akarsu aşındırma yapar. Neden hocam? Çünkü eğimli olduğu için akarsu daha hızlı akar. Daha hızlı aktığı için buradaki toprakları, parçacıkları ne yapabilir? Kolay bir şekilde aşındırır. Eğimin fazla olması, akış hızının fazla olması, akarsu debisinin fazla olması. Hocam ne demek debi? Akarsudan geçen su miktarıdır arkadaşlar. Mesela şuraya gittiniz, koydunuz buraya. Dediniz ki şurada işte saatte şu kadar metreküp su geçiyor. İşte bu su miktarına biz debi deriz arkadaşlar. Debiyi etkileyen en temel faktör iklimdir. Yani bir yer çok fazla yağışlıysa akarsu debisi artabilir. Yağış azsa debisi azalabilir. Bizim ülkemizdeki akarsularda genellikle debi azdır. Çünkü yağış az olduğu için akarsuların debisinde azalmalar görülür. Yine kayaç yapısının dirençsiz olması, eğer bir kayaç dirençsiz yapıda ise akarsu çok kolay bir şekilde aşındırabilir. Bitki örtüsünün cılız olması ya da akarsuda taşıdığı yükün etkili olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar aşındırma faaliyetleri için. Gelelim bir diğerine. Şimdi denge profili var. Denge profili ile ilgili birkaç tane çıkmış soru ya da çıkmış soruya benzer soruları görebiliyoruz arkadaşlar. Hocam denge profili dediğimiz şey nedir? Bakın hemen kabaca şöyle hatırlayın. Bir akarsuyun yüksekten akıyor, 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 deniz seviyesiyle denge haline gelmesine denge profili denir. Yani denizde denge haline geliyor. Bakın önceden 1 numaradaymış, aşındırmış 2, 3, 4, 5, 6 numaraya. Yani denizde denge haline gelmiş. Ya hocam bir akarsu koskoca dağı, koskoca yükseltiyi hemen aşındırabilir mi? Hayır arkadaşlar. Bakın bir akarsuyun denge profiline ulaşması milyonlarca yıl sürebilir diyeceğiz. Peki hocam buradaki yükselti ne kadar fazla olursa akarsuyun denge profiline ulaşması da o kadar Zordur diyeceğiz. O zaman bir yer yüksekse yüksek alanlarda denge profili azdır diyoruz. Hocam Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin ortalama yükseltisi fazla. O zaman Türkiye'de denge profili var mıdır? Yoktur diyeceğiz. Sakın unutmayın. Neden diye sorarsa ÖSYM, neden Türkiye'de denge profiline ulaşmış akarsu yok? Çünkü bizim ortalama yükseltimiz fazladır diyeceğiz. Bir akarsu eğer denge profiline ulaşmışsa, hocam Türkiye'de yok dediniz ama dünyada hiçbir yerde yok mu? Var. İngiltere'ye giderseniz vardır. Hollanda'ya giderseniz vardır. Yine bu çevrelerde vardır diyeceğiz. Yani Batı Avrupa kısmında. Peki hocam bir akarsu denge profiline ulaşmışsa 1. Yatak eğimi azalmıştır. Niye? Çünkü eğimli bir yerden akarken düz bir yere geçiş yapmış, yatak eğimi azalmıştır. Hocam bir akarsu eğimli bir yerden aktığında hızlı akar. Ama eğimin az olduğu yerden aktığında yavaş akar. O zaman akarsuyun akış hızı azalmış. Daha yeni söylediğimiz gibi eğer eğim azalırsa aşındırma gücü de azalmıştır diyeceğiz. Hidroelektrik enerji potansiyeli azalır. Ne demek hocam bu? Hidroelektrik dediğimiz sudan elektrik elde etme. Bir akarsuyun akış hızı ne kadar yavaşsa buradan çok fazla elektrik elde edemeyiz arkadaşlar. Bunu söylüyor. Yine akarsu üzerinde ulaşım, taşımacılık yapılabilir. Hocam Türkiye'de denge profiline ulaşmış akarsu yok dediniz. O zaman Türkiye'de akarsular üzerinde ulaşım ve taşımacılık var mı? Yoktur arkadaşlar. Sakın unutmayın. Türkiye'de ulaşım ve taşımacılık akarsu üzerinde yapılmaz diyeceğiz. Yine bakın ne diyoruz? Türkiye yakın jeolojik zamanda oluştuğu için, ortalama yükseltisi fazla olduğu için denge profiline ulaşmış akarsu yoktur diyeceğiz. Sakın bunu da unutmayalım. Gelelim burada vadilere. Şimdi vadilerde özellikle vadi neydi? Bir akarsuyun aktığı yatağa vadi denirdi. Vadide 5 tane çeşitimiz var burada. Ama hocam 5 çeşidin hepsini görecek miyiz? Hayır arkadaşlar. ÖSYM ne soruyorsa onu göreceğiz. Sizlere ben derslerimizin başından beri bunu söylüyorum. Sizi gereksiz bilgilerden arındırmaya çalışıyorum. Çünkü müfredatın hepsini öğrenmeye kalksanız sadece coğrafya bile çok fazla zamanınızı alacak. Zaten 5 sorumuz var. Ve bu zaten 5 soru nereden geleceği aşağı yukarı belli. O yüzden fazla bilgiye boğulmadan ne yapıyoruz? Nokta atışı bir şekilde ilerliyoruz. 1. Çentik vadi. Hocam çentik nasıldır? Ha böyledir değil mi? Bildiğiniz çentik bu. Bu nasıl doğada biliyor musunuz? Şöyle bir vadi olduğunu düşünün. Bakın farklı bir kalem alayım şöyle mavi. Akarsuyun da şuradan aradan aktığını düşünün. İşte bu çentik vadidir. Diğer adı kertik vadidir. Bu vadi tipine baktığınızda eğimin fazla olduğu yerde vardır arkadaşlar. Türkiye'de Karadeniz'de ve Akdeniz'de çentik vadiyi görürüz. Çünkü oralarda eğim fazladır diyeceğiz. Buna biz V şeklindeki vadide deriz.
Kanyon vadi. Kanyon vadi özellikle baktığımızda arkadaşlar şöyle basamaklı yapıdadır diyeceğiz. Genellikle kireç taşının yani karstik arazinin olduğu yerdedir. Hocam dediniz ki karstik araziyi görürsem ilk nereye gidiyorum? Akdeniz'e gidiyorum. Kanyon vadi Türkiye'de en fazla Akdeniz'dedir. Ha bakın şunu unutmayın. Bu demek değildir ki sadece Akdeniz bölgesinde. Hayır. Karadeniz'de de var, Ege'de de var ama en fazla Akdeniz'de olduğunu söylüyoruz arkadaşlar Kanyon Vadi'nin. Bir de dev kazanı var. Bakın arkadaşlar bir akarsu ne yapar? Gelir buradan, yine farklı bir kalemle göstereyim. Şöyle bir akarsu gelir buradan. Geldikten sonra bir eğim vardır. Eğimin altından gelir böyle bir şelale oluşturur. Şelalenin diğer adı çağlayandır. Bunu oluşturur ve burada arkadaşlar ne yapar? Bir çukur oluşturur. Buraya çarptığı için burayı oyar. Oyduğu için burada bir çukur oluşturur. Buna biz dev kazanı deriz. Genellikle şelalelerde görürüz arkadaşlar dev kazanını. Geldik diğerine, peri bacası. Peri bacasında bakın lütfen ama lütfen karıştırmayın. ÖSYM sorabilir, çok fazla kullanıyor. Peri bacasında iki temel şey vardır. Peri bacası genellikle volkanik arazilerde sel sularının ya da akarsuların aşındırmasıyla oluşur. Ya hocam peri bacasında rüzgar yok mu? Var. Ama temel etmen kesinlikle ama kesinlikle akarsudur. Peri bacasını oluşturan temel etmen akarsu, peri bacasını dolaylı yönden etkileyen ise arkadaşlar kesinlikle rüzgarlardır. O yüzden rüzgarlar doğrudan değil dolaylı etkiye sahiptir. Lütfen unutmayın bunu arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun çünkü çok fazla düşüyoruz buna. Unutmayalım. Volkanizma ve akarsu doğrudan ama rüzgarlar nedir? Dolaylı yönden etkilidir. Kırgı bayır. ÖSYM iki kere sordu bunu. Badlands arazi. Bad kötü, lands arazi, kötü çarpık araziye deriz. Kırgı bayır, kırılmış bayır. Yani bir bayır var orada kırılmış. Nasıl biliyor musunuz? İşte şöyle. Bakın burada bayırları görüyorsunuz. Ne yapmış? Hep oyuk oyuk olmuş. İşte biz buna kırgı bayır deriz arkadaşlar. Kurak ve yarı kurak alanlarda bakın bitki örtüsü var mı burada görüyor musunuz? Yok. Cılız bir bitki örtüsü var. Yağışın az olduğu yerlerde çok fazla görürüz. Özellikle İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi yerlerde çok fazla görürüz arkadaşlar. Nevşehir'de Kapadokya çevresine giderseniz, Ankara'da Nallıhan çevresine giderseniz ki Nallıhan Kuş Cenneti çevresinde çok fazla kırılmış bayır, kırgı bayır, diğeri de Badlands araziyi görürüz. Çıkmış sınav sorusunda ÖSYM diyor ki kırgı bayır arazinin olduğu yer hakkında hangisi söylenemez? Bol yağış ve nemli bir iklime sahiptir. Öyle mi arkadaşlar sizce? Bakın yağış var mı? Yok arkadaşım. Kırgı bayırın olduğu yerde yağışın az olduğunu görüyoruz. Bitki örtüsünün cılız olduğunu, genellikle karasal iklimde bunları görmekteyiz. Unutmayalım.
Bir diğeri ise Menderes. <coughs> Menderes bir akarsuyun salına salına, yavaş yavaş, büklüm büklüm akmasına denir. Bakın görüyor musunuz? Yavaş yavaş sallana sallana akıyor. Peki hocam bir akarsu niye böyle yavaş yavaş büklüm büklüm akar derseniz, çünkü eğim azdır. Eğimin azaldığı yerlerde akarsuyun zaten hızlı gitme gibi bir niyeti yoktur. Yavaş yavaş sallana sallana akar akarsu. Buradaki akarsu sık sık yatak değiştirebilir. Genellikle aşındırma yanadır. Çünkü bu akarsu eğimin fazla olduğu yerden gitmediği için derine aşındırma yoktur. Genellikle gelir mesela şuraya çarpar arkadaşlar. Bakın şuraya çarpar, buraya aşındırır. Hatta biz buraya çarpak deriz. Çarptığını getirir buraya yığar. Buraya da yığınak deriz. Çarpak, yığınak. Bakın içinde bir ırmak adasının oluştuğunu, bunları da biz ırmak adaları deriz. Biriktirme yapmıştır. Ama Menderesler hem aşınım hem de birikim şekilleridir. Lütfen unutmayalım, mendereslere sadece aşınım ya da sadece birikim demek yanlıştır. Gelir burada aşındırır, aşındırdığını burada biriktirir. O yüzden hem aşınım hem de birikim şeklidir. Bir akarsu normalde böyle akacakken bu şekilde aktığından dolayı akarsuyun boyu da ne yapmıştır arkadaşlar? Uzamıştır diyeceğiz. Ve yatakları da sık sık yatak değiştirir. Mesela örneğin buradan akıyordur. Hop değişir, buradan böyle gidebilir arkadaşlar. Sık sık da yatak değiştirdiğini mendereslerin görüyoruz, unutmayalım. Bir diğeri plato. Plato Türkiye'de çok fazla görüyoruz. En fazla plato İç Anadolu bölgesinde. Ne demek hocam plato? Plato akarsular tarafından aşındırılmış, yüksekte kalmış geniş düzlüklerdir. Mesela İç Anadolu'da gördüğümüz Cihanbeyli Platosu, Haymana Platosu, Bozok Platosu, yine Akdeniz'de gördüğümüz Teke ve Taşeli Platosu bunlara örnektir diyeceğiz. Unutmayalım. Hocam neden Türkiye'de plato yaygın? Çünkü Türkiye'nin ortalama yükseltisi fazlaydı değil mi? Hatırlarsanız bunu söyledik. Peneplen arazi. Bak bunu kullanabilir bir gün ÖSYM, unutmayalım. Yontuk düz. Ne demek hocam bu? Yontulmuş, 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 dümdüz hale gelmiş. Hocam bu genellikle deniz seviyesine yakın yerlerde olur. Ya biz sabahtan beri diyoruz ki Türkiye'nin ortalama yükseltisi nedir? Fazladır. Hocam Türkiye'nin ortalama yükseltisi fazlaysa Türkiye'de akarsular deniz seviyesine kadar aşındırma yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Hocam yapamazsa o zaman Türkiye'de peneplen arazi var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Türkiye'de peneplen arazi yok diyeceğiz. Tıpkı denge profili gibi. Çünkü burası genellikle yaşlı arazilerde vardır. Düz ve alçak arazilerde vardır. Hocam bizim ülkemizde peneplen arazi yok ama peneplen olmaya en yakın bölge Marmara'dır. Çünkü Marmara'nın ortalama yükseltisi az olduğu için peneplen olmaya en yakın yerdir diyoruz. Unutmayalım.
Geldik birikim şekillerine. Hocam dediniz ki aşındırmada en önemli şey neydi? Eğimin fazla olmasıydı. Biriktirmede de en önemli şey eğimin az olmasıdır. Bir akarsu ne kadar az eğimden geçerse akarsu taşıdığı malzemeyi ne yapamaz? Bir diğer tarafa götüremez. Götüremeyeceği için bulunduğu yere biriktirmesi lazım. O yüzden eğimin az olması lazım. Akarsuyun debisinin az olması lazım ve akarsuda taşınan yükün fazla olması lazım. Ne demek hocam? Bu yüke ne diyoruz biz? Alüvyon deriz. Akarsuyun taşıdığı malzeme. Ya hocam akarsu ne taşır? Kum taşır, kil taşır, çakıl, yani böyle küçük küçük malzemeler taşır akarsu. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. Bir akarsu ne kadar küçük malzeme taşıyorsa o kadar az akıyordur. Yani debisi azdır. Ama ne kadar büyük malzeme taşıyorsa debisi fazladır. Ne demek hocam istediğinizi anlamadım dersen şöyle düşünün. Mesela bir akarsu sadece şunları taşıyor diyelim. Şöyle nokta nokta şeyleri taşıyor. Bu akarsuda debi azdır diyeceğiz. Yani bu akarsu mesela yaz mevsimi düşünün, debisi az. Ama bir akarsuya bakıyorsun şöyle büyük malzemeleri taşıyor. Demek ki bu akarsu güçlü. Yani demek ki bu akarsu su miktarı yüksek, debisi yüksektir. Bunun debisi yüksek, bunun debisi ise düşüktür diye ifade de yorumda yapabiliriz arkadaşlar. Bakın zaten bunu söyledik. Akımın fazla olduğunda iri maddeler iri biriktirir. Akımın az olduğu zaman ince maddeler ince biriktirir. Gelelim delta ovasına. Bir akarsu malzemeleri taşır, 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 taşır. Akarsuyun ağız kısmı yani akarsuyun denize döküldüğü yere biriktirme yapar. İşte biz buna delta deriz arkadaşlar. Akarsuyun taşıdığı alüvyonları, malzemeleri denize biriktirmesine ne denir? Delta denir. Ya hocam bu biriktirme her yerde olur mu? Olmaz arkadaşlar. 4 tane şartımız var. 1. Akarsu çok fazla alüvyon taşımalı. Yani akarsuyun taşıdığı malzeme fazla olmalı. Fazla olmalı ki biriktirme yapabilsin. 2. Kıyı sığ olmalı. Yani kıyıda derinlik az olmalı. Düşünsenize akarsu malzeme getiriyor ama kıyı çok derin. Buraya birikir mi? Birikmez arkadaşlar. Kıyı ne kadar derinliği az olursa oraya daha kolay biriktirme yapar. Kıyıda gelgit, dalga ve akıntı olmamalı. Niye? Çünkü kıyıda eğer dalga olursa akarsuyun getirdiği malzemeyi alır götürür arkadaşlar. O yüzden bunun olmasını ne yapmayız? İstemeyiz diyeceğiz. Bir de taraça var arkadaşlar. Taraça basamaklı yapıdadır. Bakın şu şekilde şöyle bir basamaklı yapıdaki biz hem aşınım hem de birikim şekline taraça deriz. Taraça hem aşınım hem birikimdir. Tıpkı Menderes gibi. Burada ne söylüyoruz burada? Özellikle baktığımız zaman bir kara kütlesi yükseliyor. Yükseldikçe akarsu aşındırıyor. Bakın burada bir vadi tabanı var ama burası yükselmiş. Yükseldikçe aşındırmış. Yükseldikçe aşındırma faaliyeti yapmıştır diyeceğiz. Hem aşınım hem birikim olduğunu taraçanın unutmayalım.
Gelelim karstik şekillere. Bundan sonrasını sadece başlık olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu bilmeniz kafi. Hocam karstik şekiller deyince, karstik deyince hangi kayaçlar aklına geliyor? Kimyasal tortul kayaç. Özellikle kalker unutmayın. Bakın kalkerin diğer adı kireç taşıdır. Karstik bir şekildir diyeceğiz. Yine kayaçtır. Jips, dolomit, tebeşir, kaya tuzu. Bizim burada en temel bilmemiz gereken şey kalkerdir. Diğer adı kireç taşıdır. Bunu bilmemiz lazım. Aklınızda bulunsun. Şimdi hocam ya bunların hepsini tek tek bilmeme gerek var mı? Yok. Hiçbir çıkmış sınav sorusunda ÖSYM bunlara tek tek isim olarak sormadı. Atıyorum dolin nedir, uvala nedir sormadı. Ama bunların karstik şekil olduğunu bil arkadaşım. Lapya, dolin, uvala, polye. Lapya en küçük karstik aşınım şekli. Dolin, uvala, polye. Polye de en büyük karstik aşınım şeklidir. Tamam, lapya, dolin, uvala, polye diyeceğiz. Yine obruklar var burada. Aşınımla oluşmuş derin çukurluklardır diyeceğiz. Birikim şekillerinde ise sarkıt, dikit, sütun ve traverten vardır. Dediğim gibi bak şuradaki tabloyu öğren ve karstik şekil. Hocam siz şimdi bunun Türkiye'deki dağılımını söylemedik. Peki karstik şekiller en fazla nerededir Türkiye'de? Tabii ki de Akdeniz'de değil mi? Çünkü ben karstik herhangi bir şeyi gördüğümde nereye gidiyorum? Akdeniz'e. Lapya, dolin, uvala, polye. Lapya en küçüğü, polye en büyüğü diyeceğiz. Unutmayalım. Obruk, sarkıt, dikit, sütun ve traverten gibi şekillerin olduğunu da unutmayın. Tabi mağara da burada. Başlık olarak bilmeniz kafi. Dalga ve akıntı. Bak yine aynı şekilde. Dalga ve akıntıda bilmeniz gereken en temel şey falezlerdir. Falez diğer adı yalıyardır. Özellikle baktığınız zaman şöyle bir falezi görüyoruz. Denize, şurası deniz olsun arkadaşlar. Denizden gelen dalgalar ne yapar? Kıyıyı aşındırır. Dalga gelir, kıyıyı aşındırır. Kıyıda bir diklik oluşur. Antalya'da olanlar bilir. Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de olanlar bilir. Mersin'de olanlar bilir. Kıyıdaki uçurumlardır bunlar. Bunlar dalga aşınımıyla meydana gelir arkadaşlar. O zaman falez Türkiye'de nerededir? Akdeniz ve Karadeniz'de yaygındır diyeceğiz. Ege'de niye yok hocam falez? Çünkü Ege'de dağlar denize dik uzanır. Dik uzandığı için dalga orada aşındırma faaliyeti yapamaz diyoruz. Unutmayalım falezleri. Burada da arkadaşlar tombolo, lagün var burada. Tombolo ve lagün. Ha bunların da içeriğini sizin bilmenize çok fazla gerek var mı? Yok açıkçası ama sadece şunu söyleyeyim. Tombolo diğer adı saplı ada demektir. O da şundan kaynaklı. Normalde burada bir adamız var. Burada ve kıyımız var. Dalganın getirdiği malzeme ikisini birbirine bağlıyor. O yüzden biz buna saplı ada ya da tombolo diyoruz. Sinop'ta bunu görürüz. Bir de Balıkesir'de Kapıdağ Yarımadası'nda.
Lagünde ise şöyle bir şey var. Diğer adı deniz kulağı. Bak normalde denizin hemen yanında bir girinti var şöyle ya da bir çıkıntı var burada bir. Bu çıkıntı dalganın getirdiği malzemeyle denizden ayrılıyor ve denizden ayrı kendine özgü bir göl alanı oluşuyor. Biz buna lagün gölü deriz arkadaşlar ya da deniz kulağı deriz. Bunu İstanbul'da Büyükçekmece ve Küçükçekmece, bir de Terkos, Durusu lagününde görüyoruz arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Gelelim rüzgarlara. Şimdi rüzgarlarla ilgili bizim şunu bilmemiz lazım. Hocam bir yerde rüzgar etkili ise, rüzgar aşınım ve birikim şekillerinden birisi varsa ne gibi yorum yaparız? Değerli arkadaşlar, rüzgar bir yerde etkili ise mantık kurun. Hocam özellikle bitki örtüsünün fazla olduğu yerde rüzgar hızlı eser mi? Esmez. Çünkü oradaki bitki rüzgarı ne yapar? Hızını yavaşlatır. O zaman rüzgarların etkili olduğu yerde bitki örtüsü zayıftır. Hocam bitki örtüsü zayıfsa demek ki orada yağış azdır diyeceğiz. Hocam yağışın az olduğu, bitki örtüsünün zayıf olduğu dünyadaki en önemli yer çöllerdir. O yüzden rüzgarlar da en fazla dünyada nerede etkilidir? Çöllerde etkilidir diyeceğiz. Unutmayalım. Burada fiziksel çözülme yaygın, sıcaklık farkı fazla ve toprak gevşek yapıdadır. Hocam bize çöl demezse başka neresi olur? Karasal alanlar olur. Mesela Türkiye'de İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da rüzgar aşınım ve birikim şekilleri yaygındır. Dünyada ise bakın Sahra Çölü'nü görüyoruz burada. Arap çöllerini görüyoruz. Yine burada arkadaşlar Gobi Çölü'nü görüyoruz. Bakın Avustralya'nın batısında çölleri ya da merkezindeki çölleri görebiliyoruz burada. Bunu unutmayalım. Aşınım şekillerinde mantarkaya, tafoni, yardank, hamada. Yani gidip de ÖSYM size hangisi aşınım hangisi birikim şekli diye soracağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü şimdiye kadar böyle çıkmış herhangi bir soru yok. Birikim şekillerinde de lös akarsu diyorum pardon, rüzgarın biriktirdiği malzemedir. Akarsuyun biriktirdiği malzemeye alüvyon, rüzgarın biriktirdiği malzemeye lös denir. Barkan bir de kumullar vardır arkadaşlar burada. Gelelim buzullara. Keza buzullar da aynı şekilde aynı şeyi söyleyeceğim burada. İçeriğini çok fazla bilmeniz gerek yok. Buzul şekillerinde, aşındırma şekillerinde özellikle buzul vadisi, hörgüçkaya, sirk çanağı ve buzul birikim şekillerinde ise ne yapıyoruz? Moreni, drumlini, sander düzlüğünü görüyoruz. Ha çok önemli mi hocam? Değil arkadaşlar. Dediğim gibi burada sadece şu iceberg buzul dağı burada. Hani bu Titanic'in çarptığı ve çarptıktan sonra battığı dağ iceberg arkadaşlar. Bunu bilin kafi.
Bir de kıyı tiplerimiz var burada. Kıyı tiplerinde Türkiye'ye baktığınızda Türkiye'de Akdeniz ve Karadeniz'de boyuna kıyı tipi vardır. Akdeniz ve Karadeniz'de, ama Ege'de nedir? Enine kıyı tipi vardır. Özellikle Vat kıyı tipi okyanus kıyısında olur arkadaşlar burada. Okyanus kıyısında Fransa'da görebiliyoruz. Haliçli kıyı tipi yine okyanus kıyısında olur. Haliçli kıyı tipi burada. Riya kıyı tipi de İstanbul'da Çanakkale Boğazı, İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı görüyoruz. Hem İstanbul hem de Çanakkale Boğazı'nda Riya kıyı tipini görmekteyiz burada. Yine Kalanklı kıyı tipi Mersin'de, Mersin Silifke'de görüyoruz Kalanklı'yı. Çok önemli mi? Değil burada. Sadece şu ikisini bilin bakın. Fjord ve Skyr. Hocam bunlar Türkiye'de görülmez Fjord ve Skyr. Çünkü bunlar buzullarda görülür. Norveç, İsveç, Finlandiya gibi kutuplara yakın ülkelerde görülür Fjord ve Skyr. Yani soru olarak sorduğunda nerede görülür denildiğinde eğer yorum yapamıyorsanız Fjord ve Skyr direkt ne yapın? Kutuplara doğru gidin arkadaşlar. Unutmayın bunu. Bunlar da aklımızda kalsın. Dalmaçyalı kıyı tipi ise Adriyatik çevresinde, bakın şuralarda görülür. Türkiye'de ise özellikle baktığımızda Antalya, Kaş'ta, Kaş çevresinde görülür diyeceğiz değerli arkadaşlar. Bakın Türkiye'de zaten koymuşum buraya. Karadeniz'de ve Akdeniz'de ne vardı? Boyuna kıyı tipi. Ege bölgesinde ne vardı? Enine kıyı tipi. İstanbul Çanakkale Boğazı'nda Riya kıyı tipini görüyoruz. İstanbul ve Çanakkale'de. Yine Mersin Silifke'de Kalanklı, Finike Kaş çevresinde Dalmaçyalı kıyı tipini görüyoruz. Ya hocam diyeceksiniz ki buraları biraz hızlı geçtiniz sanki, yani çok bir şey anlamadık derseniz değerli arkadaşlar gerek yok buralara. Buralar bir tık daha ayrıntı. Sadece birazcık aklınıza kalsın diye şöyle üzerinden geçiyorum buraların. Bu harita böyle birazcık bakın. Şöyle hangisi enine hangisi boyuna. Bu aklınıza kalsın. Riya kıyı tipi aklınızda kalsın. Yeterli benim için arkadaşlar. Çünkü başka bir şeye gerek yok. Bundan sonraki konumuz su kaynakları. Bir sonraki konuya geçiş yapıyoruz. Bu konumuzu bugün burada bitirdik. Ne yaptık? Şöyle bir toparlayalım. İç kuvvetlerde orojenez, epirojenez, volkanizma, depremi işledik. Dış kuvvetlerde akarsular, rüzgarlar, buzullar, yeraltı suları ve karstik şekilleri işledik arkadaşlar. Yani dış kuvvetleri de bu şekilde bitirmiş olduk. Yaklaşık 30 dakika gibi bir süre. Emin olun burada verdiğim bilgiler size yetecek de artacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Ha bir de şunu söylüyorum hemen. Hemen lütfen Hız Yayınları TYT Coğrafya Soru Bankası'ndan dış kuvvetlerle ilgili olan soruları çözün. Çözemediğiniz soruların hepsini zaten ben çözdüm arkadaşlar. Lütfen ama lütfen çözümlerine de bakın arkadaşlar. Tamam mıdır? Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.